Evet değerli dostlar, 6 Ekim Çarşamba 2021 açıklanan enflasyonu analizine geçiyorum. Aman hemen korkmayın, öyle derinlemesine bir analiz yapmayacağım. Sizin için özetleyeceğim bütün fikirlerimi. Şimdi açıklanan enflasyon oranları bize gösteriyor ki hem fiyat artışları hem de faizleri nasıl diyeyim, onlarla alakalı kat edeceğimiz daha çok yol var. Öyle gözüküyor. Çünkü açıklanan oranların beklentiler dahilinde kabul ediyoruz ama hem çekirdek enflasyon hem de TÜFE'de yükselişin de devam etmesi bizim için epeyce dikkat çekici oldu. Hani şöyle ki Eylül ayında mesela eğitimle ilgili fiyat artışları dikkat çekmiş. Kömür ve marulda artış ilk sıralarda. İlginç. Bazı tarım ürünleri ve doğal olarak tatil kalemlerinde düşüş var. Ancak şimdi sıkı durun, biraz daha detaya giriyorum. Harcama grupları açısından eğitim fiyat artışlarında başı çekiyor. Mobilya ve enerji her zamanki gibi listenin başında. Geçen ay sadece bir tane harcama grubunda düşüş var. Diğerlerinin hepsi yükselmiş. O da giyim ve ayakkabı. Herhalde o da bu aya mahsus. Diğer tüm gruplarda artış var. Şimdi bundan başka biliyorsunuz TÜFE endeksinde 418 tane kalem mal ve hizmet var. 418 kalem mal ve hizmetin 318'inde fiyatlar artmış. 46'sında değişiklik yok. 51'inde fiyat düşüşü olmuş. Şimdi size hatırlarsanız dün bir yazı yazmıştım. Hani yurt içi TÜFE hani uçtu gidiyor diye. Şimdi yıllık bazda çok az bir düşüş var. Ama yine de %44 civarında bir artış gerçekleşmiş. Aylık artış %1.55. Az buz değil. Şimdi üreticiler yükselen maliyetleri tüketiciye yansıtamıyorlar. Ancak talep canlandığı anda bu kaçınılmaz olacak. Bu durumda daha uzun süre enflasyonun yüksek seyretmesi kaçınılmaz. Şimdiden buna kendimizi alıştıralım, hesabımızı buna göre yapalım. Merkez Bankası'nın faiz politikasında kendini çekirdek enflasyona bağlamış olması, maalesef bu endekste yükselişin devam etmesi bundan sonraki faiz kararlarının üzerindeki baskıyı arttırdı. Kim ne derse desin. Başkan Kavcıoğlu her ne kadar biz mevsimselliği ve konjonktürel gelişmeleri ayıklayarak bakıyoruz dese de açıklanan rakamlar üzerinden faiz politikası sorgulanacak gibi gözüküyor. Şimdi bu verilere bakarak Merkez Bankası bu ay pas geçer diyorlar ama vallahi ben son karardan sonra bu kadar kesin konuşamayacağım. Efendim yarın tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bakalım neler olacak bugün piyasada, yarın konuşacağız.